Sağ elini bir getirsin mesela mum dibi. Sağ elini. Hemen altı tutacaksınız. Bak abone Ali sen üstten bir tut. Ben göstereyim. Kaldır onları. Bak mum dibi. Mum ortası mum başı. Anladınız mı? Mum dibi, mum ortası, mum başı. Ama ben nereyi tut dersem orayı tutacaksınız. Bunu anladınız mı? Sadece sağ eli kullanacaksınız. Sol eli, sol eli iptal.
Gel gel gel. Geç geç.
Anlaşılmayan bir durum var mı?
Dur Celil, dur Celil.
Şimdi yanlış tutana da gel gel. Yanlış tutana da kayışına vuruyor.
Oğlum telefonu cebine koy.
Ben kim dersem o vuracak. Şimdi bir tane deneme yapalım. Mum dibi. Tutsana ya. Ha sen yok otur. Dur. Bırak. Bak. Tut Ali abi çubuğunu. Mum dibi, mum ortası, mum başı. Ben nereyi tut dersem orayı tutacaksınız. Bak benim ağzımdan çıkan kelimeye bakacaksınız. Tamam mı? Anlaşılmayan bir durum var mı? Mum dibi. Yavaş. Mum başı. Mum ortası. Mum dibi. Tut başı. Bir, iki, üç, dört.
Başı demedin ki sen öyle.
Ben demedim mi ağzımdan çıkan kelimeye dikkat et, nereyi tut dersem orayı tutacaksın? Türkçe mi anlattım? Heh. Peki bu sefer affettim. Mum dibi. Mum ortası. Mum başı. Tut kaşı. Ya bunlar kaşını da bilmiyor. Gene mi affeder? Hadi sen İzmit'ten gelmişsen bu sefer de senin için. Mum ortası. Dibini değil ortasını tut. Neyse. Mum başı. Mum dibi. Mum ortası. Tut dizi. Tut bızdıkı. Tut bızdık da bilmiyorsun. Avni abi bunu nereden getirdin? Yani bunca milletin içinde sayın savcım da burada götüm mü tut diyeyim yani mecbur bızdık diyecek. Ha, iyi. Mum dibi. Mum ortası. Mum başı. Tut burnu. Tut kulağı. Tut başı. Tut kaşı. Mum dibi. Mum ortası. Tut başı.